Bu ormanları e, yangınlardan korumak tabii ki hepimizin görevi ve bu ormanları büyütmek, gelişmesine katkı vermek de hem kurumsal hem de kişisel görevlerimizin başında geliyor. E, gençlerimize, insanlarımıza ormanların bilincini daha da artırmak, ormanları korumanın ne kadar önemli olduğunu anlatabilmenin en güzel yolu bu. Bu konuda da gerçekten hacılarımızın etkinliği, e, duyarlılığı için de bir kere daha teşekkür ediyorum. Biz her yıl olduğu gibi bu yılda yine Hacılar Belediyesi olarak fidanların toprakla buluşması için bir çalışma yaptık. Fidanlar toprakla buluşsun, daha yeşil bir Hacılar, daha verimli bir Türkiye içinde biz hep beraber çalışmaya devam edelim. Herkese hayırlı olsun diyorum.